Cümleten hepiniz hoş geldiniz diyorum, saygılar sunuyorum. Özellikle de misafir arkadaşlarımıza ve aday adayı olan arkadaşlarımıza başarılar diliyorum. Partimizin inşallah tek başına iktidar olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum.
İlçe başkanım, belediye başkanları arkadaşlarım, yönetim kurulunda görev alan arkadaşlarım bugün Göksun ilçe teşkilatımızı ziyaret ettik. Tabii bu ziyaretin bir anlamı vardı. Seçimlerin işte 12 Haziran gibi yapılması muhtemelen düşünüldüğü zaman 4 ay gibi kısa bir zaman içerisinde hep birlikte şahlanarak el birliği içerisinde partimizi iktidara getirmek için buradayız. Yarın da başka bir yerdeyiz. Bir günde daha ayrı bir yerdeyiz. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sevgili arkadaşlarım, Milliyetçi Hareket Partisi Göksun Teşkilatı'nı ziyarette bulunuyoruz. Bu bir ön ziyarettir. Arkadaşlarımızla sohbet etmek için buradayız. Hepinize teşekkür ediyorum.